Sevgili gençler, bu soruyla devam ediyoruz. A ucu duvara, B ucu yere dayalı duran 25 metre uzunluğundaki bir merdiven sabit hızla kayarak yere düşmüştür. Merdiven kayarken A ucunun hızı 4 metre bölü saniye olduğuna göre B ucunun hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi soruya baktığım zaman sanki A ucunun hızı neyse B'deki hız aynı olacakmış gibi duruyor. Peki soruya baktığımda bu bir dik üçgendir. 15, 20, 25 üçgen değil mi? Özel üçgen burası kaç metre olduğunu gösterir? 20 metre olduğunu bulduk. Peki A'nın burada alacağı yol kaç metredir? 20 metredir. Peki ben hızını biliyor muyum? Biliyorum. Kaç saniyede buraya ulaştığını bulurum. Peki bu kaç saniyede buraya gelmişse B için de saniyeler zaman aynı olacak. Çünkü aynı zaman içerisinde bu hareketlik oluyor. O zaman A'nın aldığı yola bakalım. A için konuşuyorum. 20 metre yol almış. Hızı 4 metre bölü saniye çarpı zaman diyorum. Her tarafı 4 ile sadeleştirdiğim zaman 4'ler sadeleşir. 20'yi 4'e böldüğüm zaman 5 saniye olur. Peki kaç saniyede bu hareket gerçekleşmiş? 5 saniyede gerçekleşmiş. B için baktığımda merdiven kaç metreydi? 25 metredir. Merdiven yere düştüğü zaman zaten burası 15 metre. Kaç metre daha ilerlemesi gerekiyor B ucu? Buraya 10 metre daha ilerlemesi gerekiyor. Yeni nokta burası olacak. Peki B'nin aldığı yol, bakın merdiven burada kaç metre oldu? 25 metre olmuş oldu. Peki B'nin aldığı yol kaç metre? B'nin aldığı yol 10 metre. 10 metre eşittir zamanı biliyorum. 5 saniye çarpı hız diyorum ve B diyorum. Her tarafı 5 ile sadeleştirdiğimiz zaman 5'ler sadeleşir. 10 bölü 5 2 metre bölü saniye olur. Bu neydi? B'nin hızı olmuş oldu. Zaten bize neyi soruyordu? B ucunun hızı kaç metre bölü saniyeydi? 2 metre bölü saniye olmuş oldu. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Şekilde A ve B hareketlilerinin deposundaki yakıt miktarı ve bu yakıtlarla araçların kaç kilometre yol alabilecekleri gösterilmiştir. A hareketlisinin deposunda 20 litre, B hareketlisinin deposunda 15 litre yakıt bulunmaktadır. Bu hareketliler kaç kilometre yol aldıklarında depolarında kalan yakıt miktarları eşit olur. Sevgili gençler, şimdi buraya baktığım zaman A aracı buradan geliyor. 20 litre yakıt var. 120 kilometre yol alıyor. Öncelikle 1 kilometre kaç litre yakıt yaktığını bulalım.
20 litre ile A için bahsediyorum. A'dan bahsediyorum. 20 litre ile kaç kilometre yol alıyor? 120 kilometre yol alıyor. O zaman 1 litre ile kaç kilometre yol alır? Bunu bulalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 20x eşittir 120'den x eşittir kaç çıkar buradan? 6 çıkar. Yani A aracı 1 litre yakıt ile 6 kilometre yol alıyor. B için bakalım. B'nin 15 litre yakıtı vardır. Burası bitirdiği zaman 150 kilometre yol almıştır. 15 litre yakıt ile 150 kilometre yol aldığına göre 1 litre yakıt ile kaç kilometre alır? Buna da y diyelim. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman buradan kaç çıkar? 15y eşittir 150'den y buradan eşittir 10 bulunur. Bu ne anlama geliyor? B 1 litre yakıt ile 10 kilometre yol aldığını gösteriyor. Peki neye soruyordu? Bu hareketler kaç kilometre yol aldıklarında depolarında kalan yakıt miktarları eşit. Peki depoların yakıt miktarları eşit olduğu yer burası değil mi? Bakın burada eşit diyoruz. Yolda bu olacak. Ben buraya ne diyeyim? Ben buraya T diyorum. O zaman A için ne kadar yakıt kullanmıştır? Bakın buradan buraya kadar. Yani burası ne olacak? 20 eksi T olacak. 20 eksi T her bir yakıta kaç kilometre gidiyordu? 6 kilometre gidiyordu. Bu alacağı yol. A'nın alacağı yol. Yani buradan bahsediyorum. Ben buraya da X dersem aldığımız yolu gösteriyor. Peki B için baktığımda burası ne kadar yakıt kullanmış B için? 15 eksi T kullanmış. 15 eksi T'yi her bir litre yakıta kaç kilometre yol gidiyordu? 10 kilometre yol gidiyordu. İşte bahsettiğimiz yine bu X yolunu B'de gitmiş oldu. Yollar eşit olduğu için, her ikisi de X olduğu için bunları birbirine eşitleyebilirim. Şimdi bunu 2 ile sadeleştireyim mi? Sadeleştirmeye gerek yok. Direkt çarpalım. 6 çarpı 20 120, 6 çarpı eksi T eksi 6T, 10 çarpı 15 150, 10 çarpı eksi T eksi 10T oldu. Eksi 10T bu tarafa gelince işaret değiştirir. 10T'den 6T çıkınca 4T kalır. 120 eksi olarak gelir. 150 eksi 120 oldu. Buradan da 4T eşittir 30 kalır. T eşittir. Her tarafı 4 ile sadeleştirirseniz T eşittir 15 bölü 2. Biz şu anda T'yi bulduk ama T'yi bizden sormuyor. Sorduğu şey kaç kilometre yol aldıklarında yakıtlar eşit olur. Şimdi ben buldum. 15 bölü 2'de tamam yakıtlar eşit ama yol ne olacak? İsterseniz burada deneyin, isterseniz bunda deneyin. Yolu bulursunuz. Çünkü her ikisi de yola eşitti. O zaman buradan deniyorum.
X eşit değil mi? 15 eksi t. T'nin yerine ne yazacağım? Eksi 15 bölü 2 çarpı 10. Buradan yol eşittir. 2 çarpı 15 30. 15 çıkarsa 15 bölü 2 çarpı 10. 10 ile 2'yi sadeleştirdiğim zaman 5. Buradan da x eşittir 75 kilometre yol alır diyorum. Çünkü neyi soruyordu bizden? Kaç kilometre yol aldıklarında depolarında kalan yakıt miktarı eşit olur? Evet, 15 bölü 2'de eşit oluyordu ama aldıkları yol 75 kilometre olacak diyoruz. Şimdi bu sorumuzda yukarıdaki grafikler zamana bağlı olarak bir makinanın ekim yaptığı alanı ve makinanın deposuna kalan mazot miktarını göstermektedir. Makinanın deposundaki yakıt tükendiğinde toplam kaç dönüm arazi ekilmiş olur diyor. Sevgili gençler, bakın buraya baktığım zaman 4 saatte ne kadar dönüm ekilmiş oluyor? 24 dönüm ekilmiş oluyor. 4 saatte 24 dönüm ekilmiş. 24 dönüm ekilmiş. 1 saatte kaç dönüm ekilir? Bunu bulayım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 4x eşittir 24'ten x eşittir 6. Bu neyi gösteriyor? 1 saatte 6 dönüm ekilmiş oluyor. Şimdi yakıt da karşılığına bakalım. Yakıt 100 litre yakıt var. 70 litreye düşmüş. Kaç saat süre geçmiş? 4 saat geçmiş. Demek ki 4 saatte ne kadar yakıt gitmiş? 30 litre yakıt gitmiş. 1 saatte kaç litre yakıt gider? Buna da y diyelim. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 4y eşittir 30 litreden y eşittir ne çıkar? 15 bölü 2. Bu neyi gösteriyor? 1 saatte 15 bölü 2 yakıt, 1 saatte 6 dönüm ekilmiş oluyor. Bunları karşılaştıralım. Ne diyor? Makinenin deposundaki yakıt tükendiğinde toplam kaç dönüm arazi ekilmiş olur? O zaman ben 1 saatte 15 litre bölü 2 yakıt tüketiyorsam 100 litre yakıt kaç saat sürer? Yanlış yere bunu yazmış olduk. Buraya geçiyorum. Buraya yazıyorum. 15 litre bölü 2 ile 1 saat geçiyorsa 100 litre yakıt kaç saatte tükenir? Bunu bulayım şimdi. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 15x bölü 2 eşittir 100'den. Bunu 5 ile sadeleştirdiğim zaman 5 ile sadeleştirdiğim zaman 3, 5 ile sadeleştirdiğim zaman ne gelir buradan? 20 gelir. İçler dışlar çarpımı 3x eşittir 40'tan x eşittir 40 bölü 3 saat sonra yakıt bitecek. Kaç saat sürüyor bu yakıt? 40 bölü 3 saat sürecekmiş. Peki ben 1 saatte ne kadar dönüm ekiyordum? 6 dönüm. 1 saatte 6 dönüm ekim yapıyorsam 40 bölü 3 saatte kaç dönüm ekerim? İçler dışlar çarpımı yapıldığım zaman E eşittir 40 bölü 3 çarpı 6. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2, 2 çarpı 40 eşittir 80 dönüm arazi ekilmiş olacaktır. Sevgili gençler, inanıyorum ki verimli olmuştur. Bu soruları çözerek kendiniz de çözmeye çalışın. ÖSYM sınavındaki çıkacak sorularda da yapacağınıza inanıyorum. Başarılar diliyorum.